Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz vivileri dışa çıkaracağız. Ne zamanlardır? dört beş gündür bunlar burada duruyorlar. Annelerle birlikte lambayı da sallıyorum gece gündüz. Üşümesinler diye, yem yesinler diye. Şimdi Kardelen'e vereceğim telefona bakalım. Nasıl çıkaracağız? Hadi bakalım. Hadi. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Haydi. Haydi haydi. Yürü yürü yürü. Haydi kapıyı aç. Yürü yürü yürü. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Hayır hayır. Ya, ya kafanı uçurum hemen senin. Bu neden geldi ya?
Gelsin gelsin elleme.
Olsun diyemez. Çok galiba kıyamam ben.
Elleme bakın.
Şuraya koyuverem yenisini. Koyunlar çiğnemez değil mi?
Elleme elleme bir şey etmezler.
Dur şuraya koyayım da. Vallahi kafanı uçurur senin ha. Ben yemden sularını getirin.
Tamam.
Adam bir aydır bekliyor bunu böyle.
Ha?
Bir aydır bekliyor kapıda la.
Yemden sana sularını getirin. Koyunlar çiğnemez.
Vallahi yemlerini koyundan yeter ya.
Ha?
Koyundan ye ya, yemlerini geldi.
O zaman onları beklerim koyunlara. Kapı kapalı mı?
Bak be.
He.
Süre mi koyunlara?
Bekleyeceksin böyle beklemeyeceksin.
Beklerim ben ama beş dakika benim damla işim var. İlgilenmiyordu.
İyi ben bekliyorum öyle dursun.
Tamam ben ilgilenmiyorum şimdi. Sularını alayım gelen ben ondan da. on sekiz değil mi? Ben sularını alayım.
Evet arkadaşlar, annem geri dama gitti. İneklerin yegisini verecekmiş. Ben de kazların başını bekliyorum artık. Hem biraz da size göstermek istedim. Allah.
Herkes deyip duruyordu vivileri gösterin gösterin diye. İnşallah bugün Kardelen bunları koyar.
İnşallah.
Görürsünüz yani. Kardelen Nazlı'yı da göstereceğim, gidip de çekecek mi?
Evet, gidip bir göstereyim. Amcam köpek getirdi kendine. Adına Nazlı koyduk. Golden dişi.
on sekiz tane mi bu? Saydık değil mi? Bir de yanlış etmem de.
on sekiz tanedir anne, nereye gidecek Viviler damda? Bir şey olmamıştır.
Şu uzun boylu olan kaz erkek kaz. Sürekli tıslıyor, yavruları kıskanıyor. Diğerleri zaten anne.
Ee, birkaç kişi takipçi demiş durmuş yani. E, annelerinden neden ayırdınız diye ayırmamız lazımdı çünkü. Çünkü yemi yemezlerdi. Onun için bak şimdi de alıştılar. Ne zamandır dört beş gündür de yerlerindeydi bunlar.
Evet.
Bundan sonra burada durur artık, güneşlendiririz onlara.
Babaannemin şeyleri çıkıyor mu, kazları çıkardı mı hiç?
Karda.
Valla.
Onlar da işte şeysin aman yerlerinde. İnekler de bağırıyor. Ben de ilgi vereceğim onlara.
Evet, ben de demiştim.
Hı.
Annem dama gitti diyor ama sen geri geldin.
Değil mi? İşte onlara ilgi vereceğim ben. Suladım da. İlgi şey olması için.
Biraz daha yaklaşmak istiyorum ama kaçıyorlar maalesef. Keşke erkek kızı getirmeseydik anne ya.
He?
Keşke erkek kızı getirmeseydik.
Ama o köpek mepek şey der kardelen.
Doğru.
Onun için.
Koyunları katman önce koyun geldiydi bunlardan tarafa.
He.
Koyuna bir tıslıyor hayvan. Erkek kaz.
Ne güzel güneşleri bunların yemi de şuraya yakına koy Eren.
Evet, getir bari. Uzakta kaldı baya.
Osman'ı da gösteriyor kardelen birazdan.
Tamam. Osman'ı gösterelim, Nazlı'yı gösterelim.
Kendimizi göster değil mi? Maşallah gördüğünüz gibi. Kuzum da iyi oldu galiba değil mi kuzum? Hop galibanın güzeli. Heh, süt verecek zannetti ama sen sabahleyin içtin. Allah'a emanet. İyi oldu galiba kuzum benim. Nasip olursa arkadaş gelecek bunu galiba yanına.
Ne zaman?
Daha var da yani bir ay içinde nasip olursa olacaklar arkadaş.
Ha, inşallah.
Oh galiba. Değil mi bir hafta? Ne bir hafta mı? üç dört gün yattı değil mi?
Evet, yazık kıyamam.
Seronlanan süt, süt yerine su içti. Vitaminli içinde bir mama katkılı bir şey içti. iki üç gün ondan sonra süt içirdik. Değil mi oğlum? Şimdi süt istiyor. Dama geldiler de bir şey verecekler bana diye.
Değil mi? Yatıyordu hayvan.
Ama garibim yok, bir şey yok anne. Bunlar da gördüğünüz gibi bağırıp duruyorlar. Bunları e, suladım. Yiygi vereceğim birazdan. Akşama da nasip olursa bugün çıkaracağız hayvanları yeniden. Bir de kilimizi göster. Ondan sonra Nazlı'yı.
Tamam. Bu da Figo. Annem kirli diyor. Amcamgil pamuk diyor. Biz adını abimle Figo koymuştuk ama Figo pek kullanılmıyor maalesef. Değil mi oğlum? Minnoş da hemen yanıma geldi zaten. Yo. Ne oldu, sen bugün bir durgun gibisin ya. Nazlı'nın yanına gidelim mi? Özledin mi Nazlı'yı?
Minnoş ne oldu? Şimdi de babaannemle beraber babaannem bile gidiyoruz. Gördüğünüz üzere babaannemin de erkek kızı dışarıda. Yavruların yanında değil, ördekleri de dışarıda. Babaanne sen tavukları da salmamışsın ya bugün.
Aha yeni kattım, birbirleri çıkartmadım.
He ondan mı? Tamam.
Tavuklar buraya kattım.
Nazlı nerede?
Balkonun altında.
Buradan şu an Nazlı gözükmüyor. İlk önce bir Vivi'lere bakalım, sonra da Nazlı'nın yanına gidelim.
Çişini yaptı geldi çözdüm. Çözdüm de çişini yaptı geldi. Açtım da arkasını.
Yonca mı şey yaptı getirdi?
Tavukları getirdiydim de birbirler de çok seviyorum. Bak çıkmamış. Açtım geldim kapılarını. İki kere girseler çıksalar öğrenirler.
Doğru. Ha kapılar açık yani.
Açtırdım az oraya koyayım getirdim.
Bir bakalım bir. Ana.
Pisliğe bak, havasız koktu. Gelin bakalım.
Sür gel bakalım bir.
Gelin. Korkma bakalım, korkma. Hadi yürü. Hadi yürü gidiyoruz gari, yürü. Vay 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 vay. Çok yürü. Kalkın kızım. Hadi gidiyoruz hadi.
Babaanne Vivi'ler üşüyor mu ki burada ya?
Ha?
Üşüyorlar mı ki?
Siz ne yiyorsunuz
Ben kenara geleyim de çıkar hadi.
Yürü sen kaldıran sen biz gelin.
Tamam çıktım ben çıktım.
Orada çek. Yürü, yürü açıverseler. Yürü kızım.
Babaannem gibi kazlar çıkmamakta bayağı ısrarcı.
Geçiverin kızım.
Babaanne o Vivi'yi neden eline aldın?
Aha o sakat olan.
Ha, getir de gösterelim onu.
Ay ters geldin kızım.
Tüh.
Hadi yürü yürü, korkmayın canım, korkmayın. Hadi yürü. Aferin, hadi yürü. Gelmeyin galiba bu tarafa canım, hadi yürü. Bir de burayı örten. Sus gari, korkmam canım. Yürü. Hadi yürü. Sus gari, yürü be. Döveceksin ha. Gel sen. Yürü yürü kızım.
Ve sıra geldi Nazlı'ya. Balkonun altına girmiş. Tabi haliyle dışarısı güneş. Nazlı gel. Daha geleli iki gün oldu. Adını da daha yeni koyduk Nazlı diye. Bizim köpek gibi hareketli değil. Sakin, sessiz. Gel. Gel dışarı çıkalım gel. Hadi gel kızım gel. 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 Gel bakayım sen. Ablasının güzeli gel. Gel. Gel Nazlı. Gel.
Figo'nun tam tersi. Çok sakin. Değil mi? Figo bunu böyle sevdiğimi görse çıldırır. Ne güzelsin sen böyle. Babaannem sonunda çıkarmaya başardı.
Köpekten korktu manyak.
Nazlı. Senden korkmuşlar kızım. Korkmuşlar senden.
Lütfen gaz popacı hayvanları nereye konuştu manyak deli gaz.
Babaannem vallahi sinirlendi. Gitmeye korkuyorum. Sen gitme ablacığım. Gir balkona gir. Kazlar korktu senden, gir. Nazlı. Gel. Nazlı gel. Gel. Gel gel geri yat buraya gel. Gel hadi. Gel kızım sen gel. Hadi yat buraya yat. Nazlı yat hadi. Hadi gir de yat. Gir de yat hadi. Sıcak dışarısı gir. Akşam salalım seni. Hadi gir. Hadi gir ablacığım sen gir. Babaannem kazlara diyor ki köpek gibiler ya diyor. Gerçekten de öyleler yani.
Köpekten ürktüler. Ben suylarını yemlerini orada kodum.
Topal kaz nerede Vivi?
Aralarında da. İki gün eziyetler alışacaklardı.
Doğru.
Alışınca ben daha aralarında ya içinden yiyorum.
Tüh.
Evet. Yemeği suyunuzu getirelim.
Yoruldun mu? Yoruldun mu?
Yorulmadım da eziyet ettiler. İki erkek görüyor. Yaramazlık yapıyor. Sen çek. Ben sulan yemle.
Tamam. Tamam hadi sen işine bak. Naz neredesin? Hemen geri yattın mı kız? Ha, hemen ne güzel yatmışsın.
Vallahi buraya da ben e, gurt tavuk yatırdım. Ördek yumurtası koydum altına on tane sabahleyin. Tavuk baktım ki iki gündür gurk. Şurada da e, bir tanesi daha yatıyor bak çitin içinde, o da gurk. E, bu da sürpriz olsun artık, çıkarsa inşallah. Komşuyu geçen ördek yumurtası verdiydim. Dört tanesinde var, gerisi çırpmışmış. Değil mi Guçum ya? Tamam sen hiç kıynaşma. Bu alışsın diye ben bir gün bu kasa üzerine koyacağım şöyle eğretiden. Akşamleyin alıvereceğim. Bu alışır artık. Çünkü yumurta koydum ya, onun için mecbur şey edecek, yatacak. Bakalım yumurtamız da var mı?
Yumurtlamışlar mı? Ana ikisi birden yatıyor Naciye'lerin biri. Altta yumurta gözükmüyor. Bu da gurk. Hintim gurk. Dur annem. Dur. Dur dur. Yumurta var mı altında? İyi var. Alalım senin iki tane yumurtayı kırarsın. İki tanesinden. Sıra geldi. Tavuklarımın yanına geldim şimdi de. Sulağını vermeye. Eskiden kalma bir çölmek vardı. Onun içine su dolduruyorum. Ee, bir tanesini kirli ekmek koyuyoruz çölmeğin içine. Bunları da tavukların içine su katıyorum. Sürem de az kalmış. Burada artık sonlandırayım. Sadece hayvanları göstermek istedik. Vivilerimize istek üzerine. Ee, hoşça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Hadi kızım siz de bir hoşça kalın diyelim bir. Hah, Hint orada ne diyor.